Başarılı oldu mu lan?
Ya yok, hayır.
Zeynep, sana sormamı istediğim bir soru var mı?
Ben bir dalmışım. Peçete kullanamıyorsam tezgahla elimi silebilirim. Gülesimler geliyor böyle.
Gülesimler. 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 Gülesimler ya. Ama onu kamçılayan bir şey mi?
İlk defa ne sormuştun, sorduğu soruyu da unuttum ama önemli olan cevap burada herhalde.
Gülüyor musun sen?
Şaka değil. Çok gülüyoruz ama.
Gülüyorum. Gerçekten gülüyorum.
İnanır mısınız ilk görüşte falan?
Bazen.
Ya senin ben var. Mesela muço ne demek öğrendin mi?
Evet, biliyorum. Biliyordum, biraz önce aklımdan çıktı. Öyle bir...
Anladığım kadarıyla gözden fal bakan ilginç bir şey, yetenek varmış.
Kim söyledi onu? Kim biliyor onu? Kim söyledi? Kim söyledi merak ettim. Ben onu anlatayım.
Şu an neler ters dönmedi ki? Böyle güzel bir yemek yok. Çünkü yok.
Sen mesela çok dağınıkmışsın. Hiç öyle görünmüyorsun. Çok mu dağınıksın?
Şu anda burayı bile biraz dağıtabildiğimi düşünüyorum.